Türkiye'nin yetiştirdiği değerli siyasetçilerden Adnan Kahvecı. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Trabzon'da memur bir ailenin çocuğu olarak geldi dünyaya. Çok zeki bir çocuktu. Birinciliklerle dolu bir öğrenim hayatı geçirdi. Milliyet Gazetesi'nin yaptığı ilkokullar arası yarışmanın ilk birincisiydi. bin dokuz yüz altmış altı yılında Kabataş Lisesi'ni dönem birincisi olarak bitirdi. Aynı yıl üniversiteye giriş sınavında Türkiye birincisi oldu. Devlet bursuyla gittiği Purdue Üniversitesi'nden elektrik mühendisi olarak mezun olan Kahvecı, Missouri Üniversitesi'nde doktorasını yaptı. Ardından yine aynı üniversitede asistan profesör olarak çalıştı. Türkiye'ye döndükten sonra bir süre Boğaziçi Üniversitesi'nde akademisyen olarak çalışmaya devam etti. Siyasete girişi ise kendi deyimiyle tepeden inme oldu. İlk olarak Korkut Özal'ın danışmanlığını yapan Kahvecı, daha sonra on iki Eylül döneminde Başbakanlık danışmanı olarak göreve başladı. bin dokuz yüz seksen üç yılında Anavatan Partisi'nin kurucuları arasında yer alan Kahvecı, askeri yönetim tarafından aşırı dinci olduğu iddia edilerek veto edildiği için milletvekili olamadı. bin dokuz yüz seksen yediye gelindiğinde İstanbul Milletvekili seçildi. Hemen ardından Hazineden sorumlu Devlet Bakanı olarak, bin dokuz yüz seksen sekizde ise Özal tarafından Maliye Bakanı olarak göreve getirildi. Turgut Özal'ın en güvendiği isimlerden ya da Özal'ın prensleri olarak bilinen bir grup insandan biriydi Kahvecı. Kahvecı raporuna şu cümlelerle başlamıştır. Kürt sorunu bugün Türkiye'nin gündeminde enflasyon ve işsizlikten daha önemli bir boyut kazanmıştır. Sorunun çözümü için somut ve kapsamlı bir öneri üreten hemen hemen yok gibidir. Ayrıca hiç kimse kusurlu olduğunu kabul etmemektedir. Sorunun çözülememesinin tek nedeni Türkiye'nin bunu çözebilecek demokratik olgunluğa erişememiş olmasıdır. Raporda Kürt sorununa yönelik temel kabulleri vardır. Bunlar, bu hakkı da verdik ama terör durmadı sözünü demokratikleşmeye itirazın dayanağı yapmanın geleceği daha karanlık hale getirmekten başka sonuç doğurmayacaktır. Askeri çözümle hiçbir ülke netice alamamıştır. Askeri çözümler her zaman iç harbi getirmiştir. Yine raporda alınması gereken ekonomik tedbirlerden bahseder. İşsizliğin azalması ve milli gelirin artması ile birlikte bu durumdan pay alacak Kürtlerin, Türkiye'nin ulusal birliğinin çimentosu haline gelebileceğini düşünüyordu. Raporu Turgut Özal'a bin dokuz yüz doksan iki yılında sunmuştu.
Siyaset yaşamının doruk noktasındaydı Kahveci. bin dokuz yüz doksan üç yılının Şubat ayında ailesiyle birlikte çıktığı yolculuk esnasında Bolu Gerede yolunda yitirmişti hayatını. Eşi ve kızıyla birlikte yummuştu gözlerini hayata. Kazadan sadece oğlu Cihan Kahveci kurtulmayı başarmıştı. Adnan Kahveci'nin ölümü hala tartışma konusudur. Ölüm sebeplerinden birisinin hazırladığı Kürt sorunu raporu, diğerinin ise ülkenin I M F boyunduruğundan kurtulması gerektiği düşüncesi olduğu söylenir. Siyasete kendi deyimiyle tepeden inmişti Adnan Kahveci. Hem siyasetten hem de hayattan ayrılışı aynı şekilde oldu.